Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bu dersimizde ibadetin öneminden bahsedeceğiz. İbadete olan ihtiyacımızdan, ibadetin bize kazandırdıklarından, ibadetin çeşitlerinden, İslam'ın beş temel esası ve mükellef kimdir, teklif nedir, efal mükellefin nelerdir? Bu konuları inşallah işleyeceğiz ve bu dersimizin sonunda da ibadetin önemini kavramış ve açıklamış olacağız. İbadetlerin faydalarını sayabilir duruma geleceğiz. İbadetin hem mali hem bedeni kısımlarının neler olduğunu öğrenmiş olacağız. İslam'ın beş şartını sayıp genel olarak açıklama yapabileceğiz. İnanılması zorunlu olan iman esaslarındaki ilkeleri hem öğrenmiş hem ezberlemiş olacağız. Dinimizin emir ve yasaklarının neler olduğunu görmüş olacağız. Evet, ibadet Cenab-ı Allah'a saygı ile boyun eğmek, ona itaat etmek, emirlerine uymak manasına gelir. İbadet kulun Cenab-ı Allah'a duymuş olduğu bir saygıdır. Bunun fiillere dökülmüş bir yansımasıdır. İbadet Allahü Teala'ya yapılır. Bizi yaratan, yoktan var eden Cenab-ı Allah'tır. Öyleyse ibadet ona yapılır. Şükür ona yapılır. Ve ibadetin ruhu da niyettir. Yani insanın ibadeti Allah için yapması, buna niyet denilir. Bu ibadete ruh katan konudur. Kalp bütünüyle Cenab-ı Allah'a yönelir. Allahü Teala'nın rızasına yönelir. Buna niyet denilir. Nasıl ki ruhsuz bir beden olmadığı gibi niyetsiz bir ibadette olmamaktadır. O nedenle ibadetin hem beden hem de ruhuna, yani bütün varlığımızla şuurlu olarak samimi bir niyetle bilinçli olarak yaptığımız esaslardır ibadet. Bizi yoktan var eden Cenab-ı Hak'tır. Ve bize organlar, göz, kulak, çeşitli nimetleri, bu vücudumuzun azalarını veren ve bizi farklı farklı çeşitli özelliklerle, fiziki özelliklerle donatan Cenab-ı Hak'tır. Ve Kur'an-ı Azimuşşan'da Cenab-ı Allah Mülk Suresi 23. ayette mealen Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, de ki sizi yaratan, sizin için kulaklar, gözler ve kalpler var eden O'dur. Ne az şükrediyorsunuz.
Evet, tabi bunun dışında da hayatı devam ettirebilmemiz için Cenab-ı Allah su, teneffüs ettiğimiz hava ve daha bize sayılamayacak kadar büyük nimetler ihsan etmiş. Kainatta var ettiği küçük büyük varlıkları hep bizim emrimize, bizim hizmetimize vermiştir. Ve yine Rabbül Alemin Kur'an-ı Azimuşşan'da Nahl suresi 18. ayette mealen Allah'ın nimetlerini sayacak olsanız bitiremezsiniz. Evet, Rabbül Alemin'in nimetleri saymakla bitmez. Bu kadar Cenab-ı Hak bize ihsan ve ikramlarda bulunmuştur. Cenab-ı Allah'ın bu kadar ikram ve ihsanına karşı da ona şükretmemiz gerekmektedir. İşte ibadet budur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisesi ne kadar önemli. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ayakları şişinceye kadar geceleri ibadet ederdi. Bunun üzerine Hazreti Ayşe annemiz Peygamber aleyhissalatü vesselama, yani ibadet ediyor, o kadar çok ibadet ediyor ki ayakları şişiyor Resulullah aleyhisselam'a. Ya Resulallah, geçmiş ve gelecek bütün günahlarınız bağışlandığı halde niçin böyle yapıyorsunuz diye Efendimiz aleyhissalatü vesselama böyle bir samimi soru soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yine öyle samimiyetle sorusuna cevap veriyor. Rabbime şükredici bir kul olmayayım mı? Evet, işte işin esası, hikmeti Cenab-ı Allah'ı tanımak, ona şükretmek. Bu kadar nimeti ihsan etmesine karşılık Cenab-ı Allah'a şükredici bir kul olmak çok mühimdir. Tabi ibadet bizim yaratılış gayemizdir. Yoktan var ediliş maksadımızdır. Bunu iyi anlamak lazım. Hayatımızın temeline de bunu oturtmak lazım. Ne buyuruyor Cenab-ı Allah Zariyat suresi 56. ayette? Estaizu billah. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları yaratmadım. Sadece ve sadece şunun için. Bana ibadet etsinler diye. Evet, bu ayet her şeyi apaçık ortaya koyuyor. Tabi ibadetin pek çok faydaları vardır. En başta birincisi Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getirmektir. Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getirmiş olmaktır. En büyük fayda budur. Allah Celle Celaluhu'nun emrini yerine getirmek bütün vazifelerin üstündedir. Cenab-ı Allah'a karşı ihlasla yapmış olduğumuz ibadet Allah katında makbul bir davranıştır. Ve böylece İbadetin esas faydası bizedir. Niye? Çünkü Rabbül Alemin bu ibadete ihtiyacı yoktur. İbadete ihtiyacı olan bizleriz. Ve bunun bizim hem maddi hem de manevi yönümüze büyük fayda vardır. Evet, insan zamanının en verimli geçirdiği vakitler ibadete ayırdığı vakitlerdir. Çünkü ibadet insanın ruhunu yüceltir. Yani ibadet bir tefekkürdür aslında. Örneğin insan abdest alırken, namaz kılarken ve bu süreci yaşarken bunu yapmasındaki maksat ibadettir. Abdesti alırken kalbi bir şeye yönelmiştir. Yani abdest alırken bir taraftan namaz kılmaya kast etmiştir. Kalbi buna yönelmiştir. Aklında bu vardır. Ve o namaz kılmak demekse Rabbül Alemine itaattir. Yani namazın bir hazırlık süreci bile insanın kalbinde ve zihninde oluşturduğu bir olgudur. Ve insanın ibadetler kötü düşünceleri temizlediği gibi günahlarını da arındırır. Yani vücudundaki günahları siler, onları yok eder. İbadet insanı temiz eder. Ve ahlaken insan olgunlaşır, kamil bir insan olur. Ve ebedi saadet yurdu olan cennete insanı sevk eder. Ve imanının korumasına sebep olur. İbadet olmayınca iman açıkta yanan bir lamba gibi korumasız kalır. Ve günahlar onu küfre götürmesi an meselesidir. Onun için ibadetle ruhu daima yüceltmeli, Cenab-ı Allah ile arasını sağlam tutmalıdır. Evet, ibadetin bir takım çeşitleri vardır. Bunlardan mali ibadetler, bedeni ibadetler, bir de hem mali hem de bedeni olan ibadetler vardır. Bedeni ibadetler sadece bedenle yapılan ibadetlerdir. Mesela namaz kılmak, oruç tutmak gibi. Bunlarda bizzat kişinin kendisi bu ibadeti yapması gerekir. Başkasını yerine vekil tayin edemez. Yani sen git benim yerime namaz kıl, işte benim yerime oruç tut diyemez. İkincisi mali ibadetlerdir. Mesela işte zekat gibi, fıtır sadakası gibi, kurban kesmek gibi. Bu mali ibadetlerde kişi kendisi yapabildiği gibi başkasını da vekil tayin edebilir. Yani bu benim zekatımı sen işte başkasına ulaştır. Veyahut da kurbanını kesmeye vekil tayin edebilir, zekatını vermeye vekil tayin edebilir. Çünkü bunlar mali ibadetlerdir. Bir de hem bedeni hem de mali ibadet vardır. Bu ne nedir? Hacdır. Hac hem beden hem de malla yapılan bir ibadettir. Burada da konu şu, Kişi bunu bizzat kendisi yapabildiği gibi şayet ihtiyarlık veyahut da ölümcül, müzmin bir hastalık, işte sakatlık gibi bir mazeret veya bedensel bir engel varsa o zaman bir başkasını bu ibadeti yapmayla vekil tayin edebilir. Yani bedel hac deniyor buna. Vekil tayin ederek de bu ibadeti yaptırabilir. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadis-i şeriflerinde bunun üzerinde durduğu gibi İslam'ın hani beş temel esası dediğimiz İslam'ın beş farzı, beş temel esası, İslam'ın şartları diye öğrendiğimiz hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müslümanlık beş temel üzere, İslam beş temel üzere kurulmuştur. Bunlar Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Allahü Teala'nın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmektir. Evet, biz de bunu kelime-i şehadet, namaz, oruç, zekat ve hac olarak öğreniyoruz ve tanımlıyoruz. Evet, bunlardan namaz kılma başlığını işlediğimizde şunu görüyoruz. İslam'ın, yani Müslümanların en önemli alametlerinden, alameti farikalarından namazdır. Yani namaz, Müslümanın Müslüman olduğunu gösteren bir davranıştır. Yani bir insanın Müslüman olduğunu namazla anlayabiliriz. Namaz böyle bir alameti farikadır. Ve camiye gider, abdest alır. Yani bir insanla 2-3 saat beraber olduğunuzda muhakkak bir namaz vakti denk gelir ve namaz kılmayla ilgili bir yükümlülüğü olur. Gündüz içine, gündüz süresine denk geldiği zaman. Ve Müslüman da namaz kılar. Akıllı olan ve baliğ olan, buluğa eren, buluğ çağına eren her Müslüman erkek ve kadına farz olan bir ibadettir namaz. Kelime-i şehadetten sonra İslam'ın en önemli rüknüdür. Ve günde 5 vakit dilimde bu farzı yerine getirmek bir görevdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'da anlatıldığı üzere Peygamber Efendimiz'den önceki peygamberlerin döneminde de namaz kılmakla emrolunduğunu anlamış oluyoruz. Yani namaz önceki ümmetlerde de vardı. Evet, bir diğeri zekat ibadet. Yani kelime-i şehadet, namaz ve zekat vermek. Zekat da İslam'ın yine esaslarından biri olarak kabul ediyoruz. Fakirin zenginin malı üzerindeki bir hakkıdır zekat. Yani bu bir hak meselesidir. Yani bu bir işte kendi faziletinden iyilik yaptığı değil. Fakirin hakkıdır. Zengin bunu vermek mecburiyetindedir. Böyle görmelidir.
Tabi belirli vasıflarda zengin sayılan kişilerin malın işte 40'ta birini, bir miktarını, işte bu tabi zirai ürünlerde değişir, hayvanlarda değişir. Ama mal olarak 40'ta birini fakirlere vermektir. Fakirin hakkını fakire teslim etmektir zekat. Hac da imkanı olan Müslümanların ömürde bir defa yerine getirmeleri gereken bir farzdır. Belli mekanları, belli bir ibadet usulüyle ziyaret etmekten ibaret olan fiillerdir. Haccın fiillerinin yapıldığı yerler Kabe-i Muazzama, Arafat ve onun çevrelediği yerlerdir. Zamanı hac ayları olarak bilinen Şevval, Zilkade ve Zilhicce aylarıdır. Evet, bir de oruç tutmak diğeri. Oruç da fecr-i sadıktan yani imsak vaktinden güneş batımına yani iftar vaktine kadar yemekten, içmekten, cinsi münasebetten, orucu bozan bu hallerden uzak durmaktır. Bu da Müslüman, akıllı ve buluğ çağına ermiş, sağlığı olan her insana farzdır. Müslümanlara farz olduğunu bildiren ayet-i cellelere baktığımızda geçmiş ümmetlere de orucun farz kılındığını görmüş oluyoruz. Evet, dinde Cenab-ı Allah'a, meleklere, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza ve kadere iman etmek de iman esaslarıdır. Bunları bilip kabul etmeyi imanın temel şartları diyoruz. Yani o nedenle imanın şartları 6'dır diye söyleriz. Ve bu şu amentü cümleleriyle özetlenmiştir. Bunu hep bize ezberletirler. Âmentü billahi, ben Allah'a iman ettim. Ve melâiketihi, Allah'ın meleklerine de iman ettim. Ve kütübihi, Allah'ın kitaplarına iman ettim. Ve rusulihi, gönderdiği peygamberlere iman ettim. Vel yevmil ahiri, ahiret gününe de iman ettim. Ve bil kaderi, ve kadere de iman ettim. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Onun hayır ve şerrinin Allah tarafından yaratılmakta olduğuna iman ettim. Vel ba'su ba'del mevti hakkun. Öldükten sonra dirilmek haktır. Eşhedü en la ilahe illallah. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve şahitlik ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın kulu ve Resulüdür. Bir kimse diliyle inandığını söylese bile kalbiyle tasdik etmese mümin olamaz. Yani imanın yeri kalptir. Kalben buna inanmak gerekir.
Kalbiyle tasdik ettiği halde diliyle bir özür sebebiyle bunu açıklayamazsa da yine mümin sayılır. Mesela hani zorlanan kişiler var. Mesela sahabelerden Hazreti Ammar bin Yasir radıyallahu anh müşriklerin çok ağır işkencelerine dayanamamıştı ve kalben iman ettiği halde diliyle Müslüman olmadığını söylemişti. Ve bu olay hakkında şu ayet indi ve Ammar'ın müminliği devam ettiğini, imanına bir zarar vermediğini ifade etti. Estaizu billah. Men kefere billahi min ba'di imanihi. Kim imanından sonra küfre düşerse, illa, ama şu müstesna bundan. Men ukrihe, zorlanan, yani zorla imansızlık söylettilen ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kalbi imanla mutmain olan kişi müstesna. Velakin men şeraha bil küfri sadran. Fakat kim kalbini kafirliğe açarsa fe aleyhim gadabun minallah. Allah'ın gazabı onların üzerinedir. Ve lehum azabun azim. Ve büyük bir azap onlara aittir. Onlara verilmiştir. Evet, bu durumdan kalbinde iman olduğu halde zorlanan kişileri Cenab-ı Allah müstesna kıldığını Nahl suresi 106. ayetinde beyan etmiştir. Evet, tabi ibadet dediğimiz zaman buradaki konu şu, mükelleflik diye bir konu var. Yani teklif, mükellef, ef'al mükellefin diye konular var. Yani dinle mükellef olan kişiler muhataptır. Teklif demek, İslam dininin ehliyet verdiği insanlara bir takım şeyler yapmalarını veya bazı şeylerden yapmamalarını onlara yükümlü kılmasıdır. Onlara yüklemesidir. Buna teklif denilir. Dinin emir ve yasaklarına muhatap olanlar, akıllı olanlar ve buluğ çağına erenlerdir. Bunlara mükellef denir. Bu çok önemli bir tanım. Dinin muhatabı, hayır ve şerrin muhatabı, suç ve ceza, mükafat, cennet, cehennem kavramları, iyilik, günah kavramları hep mükellef için geçerlidir. Tabii mükellef olmak için de iki şart vardır. Birisi akıllı olmak, biri de ergenlik çağına girmektir. Deliler yaptıklarından mesul değildir. Aynı şekilde çocuklar da yaptıklarından mesul değil, dinin emirlerine mükellef değillerdir.
Şimdi mükellef, tamam bunu anladık. Akıllı olan ve buluğ çağına gelen mükellef oluyor. Peki bu mükellef bazı işler yapıyor, fiiller yapıyor. Buna ne deniliyor? Ef'ali mükellefin, yani mükelleflerin fiilleri, yaptığı işler. Bunlar da 8 kısma ayrılıyor. Bu da yine ilmihal kitaplarımızda hep bize öğretilir. Ef'ali mükellefin şunlardır diye. Nedir onlar? Farz, vacip, sünnet, müstahap, mubah, haram, mekruh ve müfsit. Yani mükellef olanlar bu işlerle muhatap olmaktadır. Tabi farz nedir? Farz dinimizin yapılması kesinlikle emredilen şeye farz denir. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek gibi. Farzın hükmü nedir? Farz olan vazifelerini yapan karşılığında sevap kazanır. Mazeresi olarak yapmayan azabı hak eder. Ve farz olan bir şeyi inkar eden dinden çıkar. Yok namaz kılmak diye bir şey derse haşa dinden çıkar. Farz da iki çeşide ayrılır. Bir farz-ı ayın vardır, bir farz-ı kifaye vardır. Farz-ı ayın her mükellefin yapması gereken fiillerdir. İşte namaz kılmak gibi. Farz-ı kifaye de bazılarının yapmasıyla diğerlerinin üzerinden düşen farzlar demektir. Cenaze namazı kılmak gibi. Evet, bir takım insanlar cenaze namazı kılarsa diğer Müslümanların üzerinden bu mükellefiyet düşmüş olur. Şimdi bu farzdı. İkincisi vaciptir. Vacip de delili farz kadar kesin olmamakla beraber kuvvetli bir delille yapılması emredilen şeye vacip denir. Yani farzın bir derece düşüğü bu. Ama yine kesinlikle yapılması gereken şey mesela bayram namazı kılmak gibi, fıtır sadakası vermek, kurban kesmek gibi fiiller vacip olarak sayılır. Vacibin hükmü, vacipleri yapan sevap kazanır, mazeretsiz terk eden azaba düçar olur. Vacip olduğunu inkar eden dinden çıkmaz. Fakat böyle bir kişi delalet ve sapıklıkla anılmış olur. Delalet ehli veyahut da sapıtmış denilir. Üçüncüsü mükellefin fiillerinden, ef'al-i mükellefinin üçüncüsü sünnet kavramıdır. Sünnet de farz ve vacipten sonra, yani üçüncü derecede olandır. Peygamber aleyhissalatü vesselamın yaptığı şeylere sünnet denilir. Bunlar da söz, fiil ve takrirden ibarettir. İkiye ayrılır. Bir sünnet-i müekkede vardır. Yani müekket olan, kuvvetli sünnet dediğimiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın devamlı olarak işleyip nadiren yapmadığı amellerdir. İşte sabah, öğle ve akşam namazlarının sünnetleri gibi. Bu sünnetleri yapan sevap kazanır. Terk eden cehennem azabı olmazsa da ahirette kınama ve azarlanmaya müstahak olur. Bunlara sünnetül hüda, süneni hüda da denilir.
İkincisi gayri müekkede sünnettir. Yani müekket olmayan demek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ibadet maksadıyla ara ara yaptığı ve bazen de yapmadığı amellerdir. İkindi ve yatsı namazlarının ilk sünneti buna örnek olarak gösterilir. Yine bu gruba giren sünneti yapan sevap kazanır. Terk edense kınama ve azarlamaya müstahak olmaz ama büyük bir sevabı tabi kaçırmış olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir insan olması hasebiyle Cenab-ı Allah'tan bir tebliğ veya Allahü Teala'nın dinini açıklama niteliği taşımayan beşeri fiillerine süneni zevait, yani zevait sünnetler denilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yemesi, içmesi, giyiminde izlediği yol, mesela beyaz elbiseyi sevmesi, tercih etmesi, saçı sakalını kınalaması, bunlara örnek olarak verilir. Zevait sünnetlerinde Efendimiz Aleyhisselam'ın ittiba, yani ona uyma niyetiyle işleyen müminler ecir kazanırlar. Adetleri ibadete döner. Yani zaten insan saç tarıyor değil mi? Ama saç tararken, yani Peygamber Efendimiz saç taramayı severdi ve buna önem verirdi derse insan, bu niyette olursa bu yine sünnet kazanmış olur. Efendimiz Aleyhisselam şefaatine nail olmaya vesile olur. Evet, bir diğeri müstahaptır sünnetten sonra. Efendimiz Aleyhisselam bazen yapıp bazen terk ettiği selefi salihinin sevip yaptığı, rağbet ettikleri işlere de müstahap denilir. Bunlar da kuşluk namazı kılmak gibi. Müstahap işlenmesine sevap vardır. Terkinde bir kınama veya bir ceza bulunmamaktadır. Evet, bir diğer mükellefin fiillerinden diğeri de mubah kavramıdır. Mubah yapıp yapmamakta serbest olduğu şeye mubah denilir. Yani oturmak, yürümek, uyumak gibi. Mubahı yapan hüküm olarak sevap kazanmaz, yapmayan da günah işlemiş olmaz. Helal ve caiz sözleri mubahla aşağı yukarı eş anlamlı olarak gelir. Haram kavramı vardır. Mükellefin fiillerinden, ef'al mükellefinden bir diğeri de haramdır. Haram, dinimizce kesin olarak yasaklanan şeye haram denilir. Haksız yere adam öldürmek, işte faiz yemek, domuz eti yemek, anne babaya asi olmak, zina etmek gibi. Haramın hükmü de haramı işleyen ceza ve azap vardır. Allah-u Teala'nın korkusundan dolayı haramdan kaçan sevap kazanır ve haramın hükmünü inkar eden de yine dinden çıkar.
Mekruh ise yine efal mükellefinden, mükellefin fiillerinden mekruh ise delil olarak haram kadar kesin olmamakla beraber yine dinimizce yapılmaması istenen, kaçınılması gereken şeye mekruh denilir. Bu da ikiye ayrılır. Bir, kerahati tahrimiye, yani tahrimen mekruh. Bu yapılmaması kesin ve bağlayıcı tarzda istenen ancak hakkında zanni delil bulunan fiillere denir. Vacipleri yerine getirmemek gibi. Mesela bunlar tahrimen mekruhtur. Hüküm olarak da tahrimen mekruh işlemek cezayı gerektirir. Fakat bunu inkar eden dinden çıkmaz ama günah işlemiş olur. Bu tür redlerden kaçınmak sevaptır. Kerahat-i tenzihiye var ikinci bölümde. Tenzihen mekruh dediğimiz şey. Bu da yapılmaması kesin ve bağlayıcı olmayan bir tarzda istenen fiillerdir. Sünnet ve müstahapları terk etmek gibi. Bunlar da kerahat-i tenzihiyedir. Hüküm olarak da bu gibi mekruhlardan sakınan sevap kazanır. İşleyene ceza yoktur. Fakat üstün ve faziletli olan şekle aykırı davranmış olur. Fakat her iki mekruhu da terk etmek övülmüş bir davranıştır. Evet, bir de müfsit var. Efal mükellefinden biri. Müfsit demek başlanmış bir ibadeti bozan şeylere denir. Yani bozan, bozucu, müfsit. Mesela namaz kılarken konuşmak. Konuşmak bir müfsittir namazda. Yine oruçluyken bilerek bir şey yiyip içmek. Bilerek bozan bir harekettir. Konuşmak namazı, yiyip içmek orucu bozar. Bozulan ibadetin iadesi veya kazası yine gereklidir. Müfsidin hükmü özürsüz olarak ve bile bile ibadeti kasten bozmak azabı gerektirir. Ayrıca bozulan ibadetin yeniden yapılması veya kazası da gerekir. Evet, ibadetlerle ilgili bilmemiz gereken hususlar bunlardır. Cenab-ı Allah hepimizi ibadetleri güzel bir şekilde yerine getirmeyi nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.